Annem ve kardeşim kocamı çıplak gördü.
Annem ve
Biz Fethiye'ye tatile gitmiştik. Daha sonra bu tur gemileri oluyor. Oraya gittik gezmeye. Annem, kardeşim, ben, eşim. Bayağı işte alkolik ram falan oldu. Eşim de işte getirdiler, içti. Bayağı içti içti. O bitirdi, onlar getirdi, o bitirdi, onlar getirdi. Ondan sonra otele gittik işte. Annemle kardeşim de bizim odamıza geldi işte. Kıyafeti bendeydi kardeşimin. Biz yatağın üstünde oturduk işte gün değerlendirmesi falan yapıyoruz.
Sizin odanızda.
Evet.
Şimdi bu adamın ne suçu var Allah'ını seversen.
Kendisi de işte duşa girip biraz ayılmak için duşun altında kalacaktı. Sonra baktım böyle biri koşarak geliyor bize doğru.
Çıplak.
Evet, ben çığlık attım. Annemle kardeşimin gözünü kapattım falan. Onlar çığlık attı, çığlık çığlık.
Duştan sonra koşar mı? Yani.
Tekne tatili.
Ay kızım iyi ettik de geldik.
Annem.
Damat nerede? Damat nerede?
Baba ayılsın diye bir duşa falan bir şeylere girdi.
Duştan
Günü değerlendirirken ben de bir duş alayım.
Teknede.
Şu an teknede değil miyiz?
Teknede bu damat hep duşta. Ben anlamadım. Ya bu teknenin suyunu bitirecek. Nerede bu ya?
Sesi bile duymuyorlar. Havlu! Ben doğru mu gördüm onu?
Ben bak gözümün önünden bir şey geçti gitti böyle, anlayamadım.
Evet anne.
Tabii senin için normal böyle şeylere şaşırmak.
Ben her gün görüyorum, benlik bir şey yok.
İşte benim eserim. Dayı sünnetçilik. Her türlü sünnet yapılır. Böyle gururla gezersiniz.